Arkadaşlar herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Melbur yarı otomatik makinamız. Melbur filtremiz. Gördüğünüz gibi. Melbur'un her filtresi var burada arkadaşlar. Slim, kalın fark etmiyor. Beyazı, light'ı, kırmızı, sarısı hepsi var. Arkadaşlar e, orijinal, birebir orijinal Melbur makinamız piyasada artık. Yarı otomatik, kızaklı sistem, tam otomatik, dört çatal sistem, şey dört çatalsız sistem, bütün modelleriyle e, piyasada artık arkadaşlar. Filtre güzel, filtre çok kaliteli ve tasarruflu bir filtre. Şimdi güzel olan her şeyin arkasındayız biz arkadaşlar ve kefiliz. O yüzden böyle güzel bir filtreye, güzel bir makine yakışır. Onu da biz yaptık. Melbur'un e, bütün makinalarında orijinal yazısı olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de e, yine ilk yapan biziz. E, daha önce biz bu makine yaptık. Daha önce bu makine yaptık biz. E, ama biz e, bu filtrenin ölçülerine göre şu anda birebir ölçülerine göre e, yeni kalıplara yaptık ve yeni bir mekanizma yaptık. Ona göre de istersen de bu makine sıkı saramazsın veya gevşek saramazsın. Tam kıvamında orijinal bir şekilde sarım yapıyor. Orijinal bir şekilde sarım yapıyor. Çünkü slim makinesi şu ana kadar iki model mekanizma vardır. Dünyanın neresine gidersen git iki model mekanizma vardır. Bir kalın mekanizma, bir kalın mekanizma vardır. Ee, slim mekanizma nerede? Orada bir tane slim mekanizmasını verir misin? Şey pardon, bu slim. Bu da kalın mekanizma vardır. Yani nereye gidersen git iki model makine olur. Ya kalın da slim. Ama biz Melbur'un Melbur farklı, tam ölçülerine birebir ona göre tasarladık. Ee, ona göre iki makinenin ortasını yaptık. Çünkü Melbur filtresi slimle kalındığın tam ortası. Çok kaliteli bir filtre ve orijinal sigarayla filtresi birebir aynı. Yani orijinal sigaradan filtresi daha güzel diyebilirim. Çünkü filtre burada.
Arkadaşlar dediğim gibi az çok herkes beni tanır, beni de bilir ve güvenir. Ee, kolay kolay bir şeyin reklamını yapmam veya kolay kolay bir şeyin paylaşımını kesinlikle yapmam. Sadece bir kendi makinelerimin reklamını yaparım. Ama eğer ki güzel olan bir şey varsa da mutlaka ben bunu paylaşırım ve arkasında dururum. Gördüğünüz gibi kalem zaten. Kutusu olarak çok şık, filtresi çok güzel, çok kaliteli filtre ve tasarruflu bir filtre. Sarımı da on numara gördüğünüz gibi. Makine de çok da güzel sarım yapıyor. Ee, isteyen arkadaşlar sipariş verebilir. İster yarı otomatik, isterse kollu, e, isterse e, tam otomatik, isterse tam otomatik siparişini verebilir arkadaşlar. Bu sırada kollu makinelerimizi de göster, getir. Kollu makineler de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şık, gayet de sağlam, gayet de duruşuyla, görsellik olarak da çok hoşumuza gitti. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin.